Memati, çocuklara haber ver. Testereye selamımızı söylesinler.
Dost düşman desin ki testere gibi bir hasma dur diyebilecek, racon kesebilecek tek bir baba var. Polat Alemdar.
Polat Alemdar. Niçin geldiniz İsrail'e?
İsrail'e gelmedim. Filistin'e geldim.
Pasaportları inceleyin.
İşimiz var, gitmemiz lazım.
Ne işiniz var?
Moshe Ben Eliezer'ı öldüreceğim.
Öldürmek istediğin adama biz seni götürürüz. Alın bunları götürün.
Diplomatik dokunulmazlığımız var. Bizi ne bir yere götürebilirsin ne de sorgulayabilirsin.
İsrail'de sadece İsrailliler dokunulmazdır.
Sorun çıkartma ki sorun çıkar. Bu saatten sonra sadece ben konuşacağım. Bu kaseti Davut Tataroğlu'na götüreceksin. Ona diyeceksin ki o benim canımı acıttı, ben de onun canını acıtacağım. Halo ölürse adamınızın ölüsünü teslim ederim. Genel olarak amacı ne bu herifin?
Türkiye'yi ele geçirmek.
Ne yani? Parti mi kuracak? Hepsine savaş açtım. Bunlar bizi salon adamı zannetti. Hepsi racon kestiler. Şimdi sıra bizde.
Kimden başlıyoruz?
Ben Hazarbeyoğullarından, sen Karacadağlardan.
Kimse içeriye silahla girmeyecek.
Beyler silahları bırakmanız gerekiyor.
Aşağıda söylemediler mi silahını ver diye?
Al. Konuşmaya geldim, vurmaya değil. Bir daha benim ortaklarıma racon kesecek olursan, sizin ihaleye ortağım diye haraç kesecek olursan, seni yedi parçaya böler, yedi tepeye gömerim.
Bizi tehdit etmeye sizin çapınız da yetmez, yaşınız da yetmez. Senin gibi bir serseriyi karşıma aldım konuşuyorum. Elimi kana bulamam Memati.
Biz sizin ortağınız değiliz. Haraç kesebileceğiniz adamlar da değiliz. Hele hele serseri hiç değiliz. Bir daha beni gördüğünde ayağa kalk. Eline koluna da mukayyet ol.
Polat Alemdar adlı kişinin Süleyman Çakır'ın ölümü vesilesiyle bir gecede altı tane babayı öldürmesi beni rahatsız etti.
Aa, ne oluyor ya?
Söz geri getireceğim.
Tamam abi.
Bu herif de kim?
Adı Polat Alemdar.
Özelliği?
Birçok özelliği var. Ama asıl önemlisi o sensin Ali. Öleceksin. Yeni bir yüz, yeni bir kimlik. Geçmişin silinecek.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't.
Allah'sanız öldürün!
Bir yanlış yok. Alın.
Racon kesmiyor.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Tanışıyor muyuz?
Tanışıyoruz. Az önce öldürtmek istediğiniz kişi. Tanımadım. Yalçın Bulut. Bir daha ayağıma dolanırsa detaylıca anlatırım. Rahatsız ettim. Anlaşılan etmeye de devam edeceğim.
O zaman herkesin dediği doğru yani. Mafyasınız siz.
Ben mi mafyayım?
Sabaha kadar ezdiririm seni.
Her sabahın bir akşamı var. Kötü köpek sürüye kurt getirdi aslan amca.
See who you are, you are my enemy, my enemy, you are my enemy. I see who you are, you are my enemy, my enemy, you are my enemy. I see who you are, you are my enemy, my enemy, you are my enemy. I see.
Polis misin?
Ya sen?
Evde bekleyeni olan memur olur.
Kimsen yok mu?
Ben yalnız gezerim, yalnız yaşarım, yalnız ölürüm.
Büyük konuştun. Adın ne kardeş?
Abdülhey.
Aa, bu adam öyle oturup ağlayacak, yas tutacak bir kişi değil. En son yas tuttuğu gece altı babayı öldürmüş.
Polat Alemdar haddini ve kendini aşarak altı babayı öldürmüştür.
Sen benim geceleri uyuduğumu mu zannediyorsun Memati? Çakır öldü Memati. Çakır'ı testere toprağa yolladı. Ama biz onun dimdik gömülmesini sağladık.
Arada yüzünü çizdiler ama hala esmeye devam ediyorsun. Bu rüzgarın kaynağı neresi?
Ölümsüzlük şerbetini içtim.
Alemdar, bizim istediğimiz de o.
O şerbeti herkes içemez.
Ben senin gücünü kimden aldığını öğrenmeden sana ölüm yok.
İki bin yıldır güç sahibi olanlardan oluyorum.
Geç bunları geç.
Bu noktadan sonra geri dönüş yok. Öğrenmek istediğine emin misin?
İrrite etme Alemdar.
İkinci şifreyi söylemezseniz öleceksiniz.
Polat Alemdar sizin için ne ifade ediyor?
Kızımın babası.
Aras, sana son sözüm, Alemdar'dan intikamımı almadan ölme.
Adamlarından yapamayacakları şeyleri isteme.
Sen Polat'ı öldürmek kolay mı zannediyorsun?
Gelen aracın içinde Polat Alemdar var. Dikkatli olun.
Biz Polat Alemdar'ı mı durduracağız amirim?
Emir böyle. Yap denildi, mecbur yapacağız.
Ben bunu yapamam amirim.